Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft, ben bir mallık yaptım. Minecraft'ı sildim.
Aynen.
Yanlışlıkla map'i sildim. Yanımda da Kerem var. Merhaba Kerem.
Merhaba kanka.
İşte yeni bir tane ev yaptım böyle.
Şimdi misafir evi yapmaya çalışıyoruz. Üçüncü bölüm değil mi kanka ben?
Evet, üçüncü bölüm misafir evi yapacağız.
Aynen.
Chest'ten şey al istersen.
Ne alayım? İçimde bir şey.
Odun, odun, odun. O değil, o değil.
Ki var mı?
Ha, var var.
Odun. Odun yok kanka hiçbirinde.
Bak sana bırak. O değil ya. Benim açtığım chest'ten.
Hangisinde ya? Aha, odun dolu burada kanka.
Odun al. İşte böyle hayvan hayvan kestim.
Aldım kanka.
Şu inekleri.
Aldım kanka onu.
Şimdi nereye yapalım? Gel dışarı çıkalım mı?
Bir dakika geldim. Hemen dibine yapalım bence.
Evin mi?
Ha, bizim evin yanına biz biraz bir tane odun kalsın.
Buraya olmaz ki ya.
Bence ha aynen yok.
Buraya olur mu? Gel buraya olur bence.
Küçük yapalım. O kadar büyük yapmayalım kanka. Olur. Bence de olur kanka. Buraya yapalım.
Küçük mü yapalım?
Küçük yapalım. Al, odun atıyorum.
Tamam. Sen al. Sen yap ya.
Al, attım odun.
Atma atma. Odunları çevir.
Yok kanka, ben şey toplamaya gideceğim odun.
Ne ki? Çok var oğlum.
Al baksana, çok yok.
Baksana.
Ha sende var.
Var var dur. Onlar işle. Baksana.
Yok yok tamam işlerim de.
4 5 tane 64'lük çıktı.
Yani yok sende. Tamam yok yok. 5 tane. O dolu o zaman odun.
Evet. Var oğlum odun. Ben topladım bu evi yaparken. Düştü.
Bende bir 64'lük bir tane de 20 var kanka. 20 tane.
Tamam. Şimdi ben yapayım mı evi?
Ben sana yani beraber yapalım abi.
Tamam. Dur bekle.
Başlayalım. Bir tane boşluk olsun arada.
Dur. Bekle. Ha.
Ha aynen.
Tamam. Sen oraya doğru devam et. Öyle gitme ya.
Biliyorum tam alttan. Önce alttan yapalım. Üf.
Oraya kadar olur mu ki?
Yanlış yaptım kanka.
Ha.
Sesten dolayı özür dileriz arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Şu attığını çek şuradan Kerem. Bu kadar yeter mi? Bak bu kadar.
Yeter.
Genişlik.
Bizimki kadar aynı işte. Değil mi?
Ha bizimki kadar mı olsun?
Zaten aynı bizimkiyle. Hatta bir tık da küçük de olsun bence.
Bu at zıplıyor ya.
<laughs> Ha, boyutu bu kadar iyi mi kanka?
Hı. O çok büyük oldu.
Ha.
Misafir evi ya. Kaç kişi oynarız ki?
3, 2, 3 kişi oynarız.
Değil mi?
Ha şurada et var kanka.
Ha, bu kadar yeter ya.
Hatta biraz daha ki.
Yok yok yeter. Çok da büyük olmasın.
Kanka dur ben bu tarafı yaparım da her yere odun attım ben yanlışlıkla içeri çarptı.
Bir şey olmaz, düzenleriz şimdi.
Ben üstüne bir kat daha yapıyorum kanka. Yani geçiyorum.
Yap. Çık sen üstünde şöyle.
Kaç dakika olur bu video?
Önceki 20 dakika olmuştu. 25 dakika olmuştu. Bu da ondan biraz fazla oldu.
Yok o kadar da değil olmasın mı?
Ha, onun kadar bir şey olsun.
10-15 dakika bu bölüm ev yapacağız zaten.
Kanka markete de devam edelim mi?
Bir de maden ineriz. Market mi yapalım?
Market bence
Ha, bu bölüm bir de market yaparız hızlı.
uzun sürsün biraz bence.
Biraz mı? 20 dakika olsun o zaman.
Önceki bölümler çok olsa bence daha iyi olur. Her bölüm biraz 5 dakika falan çoğaltalım.
Bekle. Tamam dur kanka. Dur bekle. Şimdi cam. Chest'ten cam alsana.
Alayım.
Eve gir o sandıktan cam al.
Tamam. Ay sıkıştırdı beni ya.
Bizim
Ay,
lan vurma ata.
gebersin ya. Sıkıştı.
Tamam yeni atalım mı sana? Öldür istersen. Tamam bırak kalsın ya.
Benim için kanka bu niye böyle yavaş yürüyor bana?
Ya bak şuraya basmışsındır. Şunu kaldır. Çift bas. Tamam.
Ha, tamam.
Geri sen cam al, ben şuraya bir tamamlayayım.
Hepsini alıyorum 61.
Keşke bitişik yapmasaydık ya.
Bitişik değil ki kanka.
Hayır bir blok şey oldu ya baksana. Şunu şöyle.
Orayı bilmiyorum. Oradan alalım kanka. Bir tık geri yapalım, ne olacak? Bir tık küçük olsun.
Yok ya.
Bir şey olmaz bence.
Tam böyle iyi.
Kanka çatıyı böyle şey yapmayalım istersen.
Keselim mi burayı?
Hani dümdüz olsun, bildiğin normal şey yap. Hani dümdüz olsun.
Dümdüz.
Misafir evi nasıl olsa. Değil mi?
Kapıyı da şuraya doğru yapalım.
Bir kat daha çıkıyorum kanka.
Dur çıkma.
Üstüne.
Cam aldın mı?
Cam aldım, aha atayım sana.
At.
Bir dakika. Attım kanka sana.
Hı, tamam.
Burada üstte cam mı yapacağım full?
Yok ya. Üstü cam mı olsun? Ne olsun? Buraya bence şeyleri koyalım.
Üstü cam.
Atları. Misafir evini sonra yaparız. Ha?
Ha tamam.
Hı.
Aa, aynen marketi şey yapalım.
Üstte cam bir şey yapalım.
Aynen üstte cam yap. Şu kenarlarda cam. Orayı doldurayım.
Evet arkadaşlar geri döndük. O zombi zırhı.
Al kanka.
Senin o zırhını ben alayım mı? Zırh ne ya?
Kanka bana versene zırhı.
Çıkmadı ki. O atım baksana nerelere gitmiş. Buraya da cam koyacağız. Oh.
Kanka bir sürü tahtamız var. Videoyu başlattık.
Başlattım ya.
Tamam, iyi kanka.
Ben şuraya bir çıkayım da. Ha.
Bir kat daha mı çıkacağız kanka?
Bu kadar işte, benim çıktığım yere kadar.
Ha.
Ben buraya yapıyorum.
Biraz
Cam koyalım mı bu arka tarafa?
nereye?
Bu benim koyduğum yere.
Koyalım. Sen bilirsin.
Üst tarafa koyarız ya.
Aynen. Üstü full cam yapalım.
O zombi geliyor, zombi geliyor yanında, zombi geliyor yanında.
Tamam bende.
Arkamda ha. Yanında, arkanda. Gelin mi?
Yok yok bende. Köylü zombi değil mi?
Ha.
Lan beni buraya sıkıştırdı ibne.
Bugün iki video çekebiliriz belki.
Ne çekeriz başka kanka?
Bilmem.
Aha geberttim.
Maden yaparız.
Tamam. Bugün bir tane daha Minecraft çekelim değil mi kanka?
Çekelim mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, yanımızda Hamza da var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk.
Kanka yemek atsana, ben yemeği bitirdim daha demin.
Chest'e git al. Bende yemek yok.
Hı, tamam.
Abi ben de öleceğim ha.
Benim canım bitti, yemeğim var. Aç değilim de oyunda. Bitti mi kanka?
Ne? Yok ya.
Üst taraf.
Yemek aldım.
Kanka sende o tahta odun var mı?
Gel uyuyalım. Sabah olunca şey yaparız.
Devam edelim.
Aha, gel. Kapıyı kapat. Ha.
Üst kat benimdi lan.
Hayır sen. Skat benim. Of.
Hadi gel.
Hadi.
Kanka benim canım niye dolmuyor bana?
Yemek yedin mi?
Var. Yemeğim aç değilim hani oyunda.
Şunu doldurman lazım.
Ha.
Hı. Üste cam düşüyorum full.
Döşe.
Hamza güzel olmuş mu evimiz? Şu.
Güzel olmuş kanka.
Allah Allah. Lan lan gelmeyin.
Tamam.
Yanıyorum.
Nerede?
Öldüm.
Niye lan?
Ha?
Niye?
Zombi yana yana geldi yanıma. Vurdu bir tane. Arkadaşlar bir dahaki bölüm Hamza da gelebilir.
O da oynayabilir.
Bu arada Hamza oyun portal neydi?
Oyun portalının dayısı.
Ha.
Evet arkadaşlar, o benim dayım.
Oyun portal. Niye inanmasın ya?
Bence inanmazsınız.
Yani inanmayanlar da olur ama.
Gerçekten.
Resmi de var yani.
Fotoğrafın var mı Hamza?
Var var.
Yok da.
Face'te var. Ben gördüm.
Ha, Face'te var.
Ah cam bitti, gel. Kum toplamaya gidelim.
Tamam hadi. Ben şey yaparım. Bana kürek at kanka.
Kürek. Dur evde ayrımlar var ya.
İçeride mi var? Alırım ben atını.
<laughs>
Suratıma kapı kapadı şey.
Ha, dur lan, bende ayrım varmış. Sana yapayım mı?
Kürek ben al. Ben tahta kürek. Bana al kanka, at bir tane.
Tamam yaptım.
Nerede?
Bekle. Al. Atıyorum. Attım.
Tamam kanka.
Şimdi gel. Nereye gidelim burada nerede?
Sen bir yere git, ben bir yere gideyim. Hangimiz bulursak artık.
Yani.
Söylersin.
Lan şey nereye gitmiş ya?
Ne?
Atın.
Atını versene kanka.
Hayır.
Ya bana ne sen sürüyorsun ya?
Hayır, o at benim.
Benim atımın üstünde şeyi de yok.
Bu kastı oyunu.
Şerefsiz. Ya Baran ya.
Bu at benim oğlum. Ben sana at getirdim ama eğer almadım.
Benim
<laughs>
alsana eğer.
Bu kum nereden buldun?
Yapsana.
Ha buldum.
Buldum, neredesin?
Ama çok az.
Yetmez değil mi?
Yeter yeter.
Aha buldum ben burada bayağı.
Ben oradan şey yapacağız ama.
Tamam şey değil.
Gel yanıma.
Hepsini neredeyse alayım da sonra.
İstersen yanıma gel, yanımda şey kaz.
Var burada daha dolu var.
Ha, bayağı bir al o zaman sen. Su da geldi ya. Ben burayı sömürdüm. Allah. Ulan at. Benim bu atmam çekeceğim var ha.
Ne oldu? Niye ki?
Suya girdi. De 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 tık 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 tık. Kerem sende kaç tane kum var?
52 tane.
Bende de 50 tane var, gel. Bir ben taş alayım, al istersen ben de taş şey yaparım, kazarım.
Biraz daha alayım. Kanka madene girsene, ayrı şey yap.
Maden arkamızda direkt zaten. Iron var ya.
Var mı?
Taş kazacağız sadece.
Taşla ne yapacaksın?
İşte fırın. Burada kömür.
Ha fırın yap.
Sen de gel yanıma, şu kömürleri kaz.
Ben seni göremiyorum, radar açayım.
Radar aç.
Tamam gördüm seni bana.
Tamam ben kazdım. Taş kazarsın sen de.
Çok karanlık ya.
Ha sen orada mısın?
Evet.
Ha, tamam geliyorum.
Bizim evin arkasındaki. Gel inelim aşağı istersen ama.
İnelim mi? Tamam inelim.
12 dakika olmuş video.
Biraz olsun, ne olacak kanka ya?
20 dakika yaparız ya.
Biraz hatta fazla bilen olabilir. Market o zaman şimdi yapmayız Baran.
Şimdi at çiftliği yapıyoruz.
Kanka biraz daha at şey yapalım.
Getirelim mi?
Aynen.
Oo creeper.
Alttasın değil mi? Ha gördüm seni.
Dur dur dur.
Oo yemeğim de yok benim var ya, acıktım. Baran yemek atsana kanka.
Ben de dedim ki.
Baran ne yiyeceğiz oğlum?
Eve git al sen.
Tamam 5-6 tane var. 4 tane 5 tane var kanka.
Tamam ye sen ya. Benim canım dolu.
Yok yemek yok da işte tokluk şeyi.
Şey buldum galiba. Gene chest buldum Kerem.
Vallahi ne var bakacağım.
Dur dur.
Oo Baran şeyler var ama.
Çık bakayım.
Hava yok çok güzel. Aa eğer buldum.
Çık çık.
Eğer lan.
Aa at zırhı. Al al.
İşte eğer.
Etiket.
Etiket de aldım.
Gel yürü.
Sesli de çalalım.
<laughs> Yok yok.
Eğer değil kanka, o at zırhı.
Aynen at zırhı.
Ha.
Ha.
Hı hı.
Benim atımın zırhı var da şey deri.
Kanka benim şey ata yaparız.
Aa creeper dur gelme. Patlama lan.
Patlıyor.
Patladı mı?
Yok patlamadı. Ama kayboldu.
Kayboldu lan.
Patlamış da bug'a girmiş oyun, o yüzden.
Aa bak burada kömür var gel.
Gözükmemiş.
Aynen. Kömürümüz var evde.
Kömür var mı?
Bilmiyorum ki topladık.
Biz
Aha ayrım da var kanka.
yok oğlum kömür yok.
7 tane.
Arkadaşlar biz maden toplayalım geleceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar geldik.
Aa şu senin atlan gitmiş, getiriyor.
Benim atıma.
Aha.
Aa TNT yapabiliyorum.
Yap kanka.
Yok ya kum. Dur.
Kanka at zırhıyla bir şey yapılmıyor değil mi?
Ne? Öldürme atımı.
Yok öldürmedim.
Ha, fırına.
At zırhıyla binilmiyor değil mi ata?
Nasıl yani?
Hani sırtına binilmiyor değil mi? At zırhını takınca.
Niye binilmiyor? Biniliyor.
E'siz.
Ha binilmiyor.
Tamam kanka o şeyi at zırhıyla benim ata zırh yapalım.
Bende mi seninki yok. Bende de yok.
Ben de.
Bu isim etiketi ne işe yarıyor Hamza?
Aa. İsim takıyorsun. Hani isim yapıyorsun. Öyle değil mi?
Ha. Dur.
Kanka bu nasıl çıkılıyor bana?
Kerem sende şey varsa
Nasıl gidiyor?
şöyle yapıyorsun iniyor.
Ha iki tane tamam. Acıktım ya.
Şeyden de kömür yapabiliyorsun.
Neyden?
Böyle işlenmiş odunu, işlenmemiş odunu pişiriyorsun.
Ya yapıyor.
Ne yapacaktık ha? Ben şuraya geleyim de.
Tavuk, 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 tavuk.
Şurayı bitirdik. Kerem.
Elma.
Şimdi burayı ayıralım mı?
Neyi kanka?
Senin atını ben şuraya bir sokayım.
Ne ayırmaya ne gerek var oğlum?
Niye ki oğlum?
Ayırmayalım, ne gerek var ki kanka? Değil mi Hamza?
Hı.
Oha at kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Dur tamam aldım. Niye ayırmayalım oğlum?
Ne gerek var ki?
Şey yaparız.
Ha senin haberin bana.
Teker tek hayır teker teker çıkartırız atı.
Ha tamam.
Beğenmediğimizi.
Ama küçük küçük yap kanka at odalarını. Bir sürü alırız at.
Kanka atı da besleyince yavrusu falan oluyor, onu söyleyeyim mi?
Çiftleştiriliyor değil mi at?
Çiftleştiriliyor mu? Ha? Ha. Gel gel.
Çiftleştirelim mi kanka ikisini?
Dur lan oğlum bu gelmiyor ya.
Bana. Seninki mi?
Yok yok şurayı.
Ama eğer kalp çıkarsa bilmiyorum yani. Tam olarak.
Köpek yok mu hiç kanka çiftleştirmez.
Nerede lan at? At gitti lan.
Aha seninki bende.
Tam dur. Sen benimkini içeri sok.
Gir de tık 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 tık.
Tamam ben seninkini aldım geliyorum. Gel gel. Gel bili bili bili.
Al sen, bende saman var, ne uğraşıyorsun?
Bekle dur çiftleştirme şimdi. Direkt içeri girdi zaten hayvan.
Bir çiftleştireyim mi kanka?
Dur çiftleştir istersen.
Tamam. F'de basıyoruz değil mi?
Dur.
İkisine de.
Aha.
F. F. Mount yazıyor kanka.
Bastın mı?
Yo. Aa bir daha yazdı ama.
Dur.
Mount.
Benimkinin <laughs> aa bindi.
Seninkine mi benimkine mi?
Yok lan.
Attı beni. Biri arıyor Hamza.
Atar çünkü. Yok yok mesaj geldi ya.
Ha.
Oo bu aynı zırh. Benimki çok şekil durdu ha. Bu isim etiketini tak.
Bakayım o iron zırh mı? Oo.
Bu isim etiketini takabiliyoruz mu?
Fet ne kanka? Fet ne demek?
Efendim?
Fet.
Bir dakika arkadaşlar biz videoyu durdurup bir. Evet arkadaşlar geldik. Şunu yapalım bir. Ben buraya kapadım zombiler gelmez. Kerem. Sen bir iki eve gir de.
Kanka hayvanlar şey elmayla mı şey yapılıyor?
Bu bilmiyorum ki.
Besleniyorlar.
Hamza bu inekler elmayla mı çiftleşiyorlar?
Yok kanka otla.
Atlar.
Tamam.
Tamam vereyim.
Kerem hadi gel dışarı çıkalım.
Bir dakika kanka vereyim saman şunları da. Sabah ya da kanka samanın bitmiş, evden alırız.
Gel hadi gel. Acele et.
Kapıyı kapatsana, oraya bir şeyler.
Tam kapattım yürü. Yürü. Şunu şöyle. Aha.
Heh.
Evet. Sen en üste mi çıktın? Yok hadi uyu. Yat uyu yat.
Bana değiştirek sonra kanka arada bir yataklara.
Tamam hadi.
Üstte güzel mi uyumak?
Ha çok güzel. Sana tepeden bakıyorum. <laughs> Bak tependeyim. Dur ben şu şeyi alayım.
Al saman al kanka.
Dur bekle camı aldım. Sen de bekle.
Saman yok ki kanka.
Samanı şimdi alma ya. Kalsın şimdi çiftleşmez.
Tamam. Bizim tarlada varmış herhalde, var.
Nerede o şey?
Oraya ver.
Heh.
Ne yapıyorsun kanka?
Bekle cam düşeceğim ya.
Çıkmasın, gel içeri. Kanka sen istersen git azıcık daha kum topla.
Var bende kum.
Git fırına koy o zaman. Şey var mı kömür?
Ne yok kanka. Benim kömürler ne oldu benim ya?
Bende kömür yok ya.
Benim kayboldu hepsi.
İstersen gel kömür bulalım.
Aa 7 tane var. Al atayım sana.
At bana. Arkamda. Tamam dur alırım. Sana geldi.
Ha, geri mi geldi? Tamam bir dakika.
Arkanda.
Tamam. Bir şeye bakacağım. Bir de kömür atacağım da şey yok. Kova da geldi kanka.
Kova mı? O senin canın yok ya.
Aynen canım az. Ben gidip yemek yiyeceğim.
Tamam. Çıkalım hadi buradan. Tamam çık ben kazayım. Senin şeyin yok mu oğlum?
Neyim?
Neydi onun adı?
Neyin ya?
Baltan.
Var.
Baltayla niye kırmıyorsun?
Ya bilmiyorum bir ara ben şey
Bir dakika.
Oklayı alayım mı kanka?
Al ya ben onu şey öldürmüştüm.
Aldım.
Tamam.
Bir de yemek alayım. 9, 18 tane aldım.
Hı, tamam. Sen çit yapsana.
Nasıl yapılıyor kanka?
Zombi var. Çit mi?
Aldım.
Bekle.
Çit yapmayı bilmiyorum.
Oğlum cam kum toplamamız lazım ya.
Tamam ben toplayayım.
Sen topla o zaman.
Bekle bakayım şuralara.
Ben de çit yapayım. Hı.
Aha 63 tane var bende kanka.
Ne? Tam koy şeye fırına. Yanıyor ya fırın.
Aynen. Yanına mı koyayım?
Ha yanına koy. Yanmayana koyma. <clears throat>
Kar.
Ya. Bir gidip. Arkadaşlar biz o zaman kum toplayıp gelelim. Tamam mı?
Kanka çok uzun.
Evet arkadaşlar. Burayı bitirdik. Böyle bir şey yaptık işte. Burada ikimizin adını koyduk. Böyle zırhlarımız var. Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. İyi, iyi günler.